Bir Zamanlar Çukurova'nın yıldızı Hilal Altınbilek evleniyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yasemin Sakallıoğlu, Doğru Koca Nasıl Seçilir adlı tek kişilik gösterisiyle Maximum Unique Hall'de sahne aldı. Oyunu izlemeye gelen Bir Zamanlar Çukurova'nın Züleyha'sı Hilal Altınbilek ve yazar Metin Hara evleniyor mu? Geçtiğimiz Mart ayında oyuncu Burak Yırtar ile nikah masasına oturan ve mutlu bir evlilik sürdüren komedyen Yasemin Sakallıoğlu'nun doğru koca bulmanın yollarını anlattığı tek kişilik gösterisi ile izleyenleri kahkahaya boğdu. Başarılı komedyeni izlemeye gelenler arasında Bir Zamanlar Çukurova'nın Züleyha'sı Hilal Altınbilek ve sevgilisi Metin Hara da vardı. Altınbilek, "Yasemin'i çok seviyorum. Adana'ya geldiğinde kendisi ile konuşmuştuk. Gösterisine geleceğime dair kendisine söz vermiştim. Onu izlemek çok keyifli," dedi. Ünlü çifte yeni yıl planı soruldu. Metin Hara, "Yeni yıl için bir planım var. Sürpriz bir şekilde girebiliriz," diyerek sevgilisine evlilik teklifinde bulunacağının sinyalini verdi. Ünlü çiftin yaz başında aile arasında nikah töreniyle evleneceği iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.